Amin. Amin ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi bu yavrularımıza hayırlı, güzel ömürler ihsan eyle. Bunları şeytanın hilelerinden koru, muhafaza eyle ya Rabbi. Şeytan hiçbirimizin peşini bırakmıyor. Yavrularımızın peşinden şeytan uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu yavrularımızın gelmesine sebep olan analarından, babalarından razı ol ya Rabbi. Yavrularıyla beraber bu hizmeti beraber yapan kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Ya Rabbi ne olur biz senin kullarınız, bizim kusurumuza bakıp da suratımıza kirlerimizi, paçaklarımızı çarpma ya Rabbi. Sen çok merhametlisin, merhametine iltica ediyoruz. Bizi rahmetin arasına al ya Rabbi. Ya Rabbi bizden dua isteyenler var. Hepsinin hayır isteklerini ve dualarını kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sevgili Peygamberimizin şefaatini üzerimize sayeban eyle ya Rabbi. Ya Rabbi o dehşetli günde, o kıyamet gününde bu yavruların biraz sonra yapacakları tavaf ve tavaf ederken yapacakları dualar hürmetine cümlemizi rahmetin arasına al ya Rabbi. Ya Rabbi nesillerimizi, torunlarımızı helak etme Avrupa'da. Günah bataklığında boğdurma bunları ya Rabbi. Ya Rabbi razı olduğun kulların arasına al da bizden de razı ol ya Rabbi. Ya Rabbi dünya yanıyor, Müslümanlar yanıyor. Merhamet et öksüzlere, yetimlere ya Rabbi. Çaresizlere imkan tanı ya Rabbi. Ya Rabbi neslimizden, arkamızdan Yasinler, Fatihalar, Tebarekeler, İhlaslar okuyacak hayırlı nesiller, hayırlı yavrular ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yavrusu çocuğu olmamış da ben imreniyorum başkasının çocuğu var, bir de benim olsun diyenlere hayırlı evlatlar ver ya Rabbi. Çocuğu olmuş da hergele olmuş, sağa sola gitmişleri kıbleye dönder ya Rabbi. Kabe'ye dönder ya Rabbi. Şeriata dönder ya Rabbi. Hakikata döndür ya Rabbi. Mağfirete döndür ya Rabbi. İnsanlığa döndür ya Rabbi. Bu mübarek günü, bu mübarek günü gerçekten mübarek bir gün. Bu mübarek günü hakkımızda hayırlı eyle. Bu yavruların yapacağı güzel tavafı hepimizin cennetine sebep kıl ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Hadi gidin yavrum, uğurlar ola.
Mekke, Mekke karanlık, Mekke, Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık.
Niyet ettim. Niyet ettim. Allah rızası için. Allah rızası için. Tavaf etmeye. Tavaf etmeye.
Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. Bir gül aldım elime, kokladım kokladım Muhammed diye. altmış üç yaşında dünyadan göç ettin, Kur'an'la sünnetin müminlere hediye. altmış üç yaşında dünyadan göç ettin, Kur'an'la sünnetin müminlere hediye. Dünya dünya karanlık, dünya dünya karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Mekke Mekke karanlık, Mekke Mekke karanlık, Muhammed'in nuruyla aydınlandı insanlık. Kutlarken doğumunu arıyoruz rahmetini, şefkatini. Rüyada olsa bile gülümse, gülümse, gül sevgili, gül sevgili.